How do we promote trade,
Ticari konuları ele aldık, ticareti nasıl geliştirebileceğimizi değerlendirdik, yatırımları ele aldık, güvenlik konularını değerlendirdik, halklar arası işbirliğini değerlendirdik ve stratejik ve siyasi işbirliğini ele aldık.
investment, connectivity, security, people-to-people contacts, our strategic and political cooperation. We have a shared convergence on a variety of issues of mutual interest.
Birçok farklı konuda çok yakın düşüncelerimiz ve fikirlerimiz var, ortak çıkarlarımız mevcut.
We want to promote peace, stability, and development in our respective regions.
Barışı, istikrarı ve aynı zamanda bölgelerimizdeki refahı geliştirmek istiyoruz.
We've decided to intensify and deepen our trilateral cooperation and make this dialogue a regular feature.
Bizler bu çerçevede üçlü işbirliğimizi yoğunlaştırmaya ve derinleştirmeye karar verdik ve bu diyaloğu düzenli bir hale getirmek istiyoruz.
We deliberated on the evolving global and regional security environment,
Gelişmekte olan küresel ve bölgesel güvenlik konumu üzerinde de değerlendirmeler yaptık.
identified common challenges, and our common concerns were
Ortak engelleri belirledik ve ortak endişelerimiz
systematic and gross human rights violations, crimes committed against humanity, particularly Muslim minorities,
özellikle sistematik insan hakları ihlalleri, insanlığa karşı işlenmekte olan suçlar ve özellikle de Müslüman azınlığa karşı işlenen suçlar, giderek artan İslamofobi, İslam düşmanlığını değerlendirdik.
rising trend of Islamophobia, challenge posed by COVID-19 to human lives and livelihoods.
Aynı zamanda Covid-19 pandemisinin insan hayatına getirdiği tehlikeleri de değerlendirdik.
We've agreed to build trilateral cooperation in the field of economy, investment, trade and commerce, energy, environment, education, and culture.
Ekonomi alanındaki üçlü işbirliğini yatırım alanına, ticaret alanına, enerji, çevre, eğitim ve kültür alanına da genişletmeye karar verdik.
We discussed road, rail, air connectivity, which is crucial for regional integration, promotion of bilateral trade, tourism, and people-to-people contact.
Yine aynı zamanda karayolu, havayolu ve demiryolu bağlantılarını da değerlendirdik. Bu bölgesel entegrasyon için ikili ticaretin geliştirilmesi ve halklarımız arasındaki temas için son derece gerekli.
We want to enhance linkages through exchange, parliamentary exchanges, enhance media interaction,
Bu çerçevede bağlantılarımızı özellikle de parlamentolarımız arasındaki etkileşimi artırmak istediğimize karar verdik.
collaboration amongst our think tanks,
Medya kuruluşları arasında, think tanklar arasında, sanatçılarımız arasında ve turistler arasındaki etkileşimi artırmaya karar verdik.
artists, and tourists. My counterparts.
Ekonomik işbirliğine baktığımızda ticaret hacmimiz yaklaşık 800 milyon dolar civarında.
The trade volume is around $800 million. Obviously, it doesn't reflect the true potential of both countries.
Bu tabii ki bizim gerçek potansiyelimizi yansıtan bir rakam değil.
So we want To bring dynamism to our economic cooperation, and the strategic economic framework document signed by President Erdogan and Prime Minister Khan during the previous high-level strategic cooperation council meeting here in Islamabad provides a necessary roadmap.
Bizler bu anlamda ekonomik ilişkilere bir dinamizm getirmek istiyoruz ve stratejik ekonomik çerçeve belgesi Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Başbakan İmran Han tarafından en son yapılan İslamabad'daki zirvede imzalanmıştı. Bu da bizim için önemli bir yol haritasını teşkil ediyor.
And we are happy to see Turkish investors in Pakistan, and we are encouraging to increase their investment.
Türk yatırımcılarının Pakistan'a geliyor olmasından büyük bir memnuniyet duyuyoruz ve yatırımlarını artırmalarını teşvik ediyoruz.
There are around 100 Turkish companies active in construction, infrastructure, services, and consumer goods.
Yaklaşık 100 Türk şirketi yine inşaat, altyapı sektöründe, hizmetler sektöründe aktif bir biçimde burada görev yapıyor.
And we are expanding our cooperation in defense industry as well, and Atak helicopter, Milgem corvettes, and Pakistani Mushak aircraft are few examples.
Savunma sanayi konusundaki işbirliğimizi de geliştirmeye karar veriyoruz. Atak helikopteri ve yine Pakistan'ın Muşak uçağı da bunların birkaç örneğini teşkil ediyor.
And we are proud of Pak-Turk Maarif schools in Pakistan. There are 83 schools, and today we signed an MOU together with the Minister of Education, our brother Shaukat, on Maarif activities, and they will open more schools and a university in Pakistan, and we are grateful to brother Pakistan for their support.
Pakistan'da Maarif okullarını da uygulamaya koymuş durumdayız. Şu anda 83 okul var. Bugün Eğitim Bakanlığı ile bir mutabakat zaptı imzaladık. Maarif Vakfı'nın bu çerçevedeki faaliyetleriyle ilgili olarak daha farklı çalışmalarla yeni okullar açacaklar, bir üniversite açacaklar. Pakistanlı dostlarımıza bu konudaki desteklerinden dolayı teşekkür etmek istiyorum.
So, ladies and gentlemen, as my brother Shah Mahmood Qureshi mentioned, today we held the second Turkey, Pakistan, Azerbaijan trilateral foreign minister meeting as well.
Hanımefendiler, beyefendiler, sevgili kardeşim Şah Mahmut Kureyşi'nin de ifade ettiği gibi bugün ikinci Türkiye, Pakistan, Azerbaycan üçlü Dışişleri Bakanları arasındaki zirveyi gerçekleştirdik ve sevgili kardeşim Ceyhun'u burada bizimle birlikte görmek büyük bir mutluluk.
And I'm very happy to see my brother Ceyhun once again. And it has been a while since we during this war.
Bu savaş döneminde bir süre görüşememiştik ama şimdi neredeyse hemen hemen her hafta bir araya geliyoruz.
We seeing each other almost every week. And we will today agree to continue working together to advance security, stability, and prosperity.
Bugün birlikte çalışma konusunda karar verdik. Güvenlik, istikrar ve refahı artırmak için önemli adımlar atmaya karar verdik.
And this was our second meeting, as you also reminded us.
Sizin de belirttiğiniz gibi bu ikinci zirve toplantımız, birincisini 2017 yılında Bakü'de gerçekleştirdik.
The first one was in Baku, 2017. Now it is our turn.
Şimdi sıra Türkiye'de.
And we will host the third meeting in Turkey.
Biz üçüncü zirveyi Türkiye'de gerçekleştireceğiz.
And today we agreed to convene this format meeting more regularly.
Bugün bu formattaki toplantıları daha sıklıkla gerçekleştirmeye karar verdik.
So you will not have to wait for another 3-4 years to convene the next round of our ministerial.
Yani bir 3-4 yıl beklememize gerek yok bir sonraki üçlü zirveyi gerçekleştirmek için.
And today, three of us underlined the importance of connectivity and developing an infrastructure in transport and energy.
Bugün aynı zamanda 3 Dışişleri Bakanı olarak birbirimizle ilişkinin ne kadar önemli olduğunu, özellikle de ulaştırma ve enerji alanında altyapının geliştirilmesinin ne kadar önemli olduğundan bahsettik.
And we discussed joint response to the regional developments, Jammu Kashmir, Nagorno-Karabakh, Cyprus, Eastern Mediterranean, and the situation in Afghanistan.
Yine Cemi Keşmir'deki, Dağlık Karabağ'daki ve Kıbrıs ve Doğu Akdeniz konularındaki bölgesel gelişmeleri de değerlendirdik.
And we express our full solidarity with our Kashmiri brothers and sisters in the face of worsening human rights situation and demographic change, especially in the last 2 years.
Afganistan'daki gelişmeleri de değerlendirme fırsatımız oldu. Keşmirli kardeşlerimizin arkasında olduğumuzu, onlarla dayanışma içerisinde olduğumuzu ifade etmek istiyorum. Özellikle de insan hakları ihlalleri ve buradaki demografik değişimlerle ilgili olarak onların yanındayız.
We believe unilateral steps complicate the situation further.
Tek taraflı atılacak adımların durumu daha da komplike hale getireceğine inanıyoruz.
We reaffirm our concerns and expectations, which was also addressed Recently within the OIC and during the OIC ministerial meeting in Niger.
Biz bu çerçevede Bazı beklentilerimizi de ortaya koyabildik. Özellikle AGİT toplantıları çerçevesinde Nijer'de bu durum değerlendirildi.
And we believe in the dialogue and peaceful settlement of dispute through the relevant UN Security Council resolution.
Biz bu çerçevede İslam İşbirliği Örgütü çerçevesinde ele aldığımız bu gelişmeleri BM Güvenlik Konseyi kararları ışığında uygulamadan yanayız ve diyaloğu teşvik ediyoruz.
And we appreciate the strong support of brotherly Pakistan to the rightful struggle of brotherly.
For warm hospitality.
Pakistanlı ev sahiplerimize göstermiş oldukları sıcak misafirperverlikten dolayı teşekkür etmek isterim.
Using this opportunity, I especially would like to thank my brothers, my dear brothers and colleagues
Bu fırsatı değerlendirerek özellikle de dostlarıma ve meslektaşlarıma, mevkidaşlarıma, Pakistan ve Türkiye Dışişleri Bakanlarına, Azerbaycan'a
from Pakistan and Turkey for the firm support extended to Azerbaijan during Second Karabakh War.
İkinci Karabağ Savaşı sırasında göstermiş oldukları destekten dolayı teşekkür etmek istiyorum.
They condemned Armenian aggression, occupation, and war crimes.
Ermenistan'ın işgalini, saldırısını ve savaş suçlarını kınadılar.
They supported conflict resolution based on sovereignty, territorial integrity, and inviolability of state borders.
Burada egemenliğe ve toprak bütünlüğüne dayanarak bir müzakereyi desteklediler.
They raised their voices in international arena to restore justice.
Devletlerin sınırlarının tanınması gerektiğini ifade ettiler. Uluslararası alanlarda seslerini yüksek bir biçimde adaletin tesis edilmesi için duyurdular.
And we highly appreciated the principled position taken by Turkey and Pakistan.
Biz bu ilkeli pozisyonu son derece önemli olarak görüyoruz. Hem Türkiye hem Pakistan'ın aldığı bu pozisyon bizim için son derece önemliydi.
It was a position of real good friends and true partners, and Azerbaijani nation appreciated this.
Aynı zamanda gerçek ortaklarımızın ve gerçek dostlarımızın göstermesi gereken bir tutumdu.
During the victory celebration, people in Azerbaijan were proudly waving Turkish and Pakistani flags.
Biz bunu son derece takdir ediyoruz. Azerbaycan'da yapılan kutlamalarda Azerbaycan halkı bir onur duyarak Türk ve Pakistan bayraklarını salladılar.
Our three countries share many strong bonds.
Bu üç ülke birçok önemli bağı paylaşıyor.
We share history and geography, religion and culture, roots and traditions.
Tarihi ve coğrafyayı paylaşıyoruz, din ve kültürü paylaşıyoruz, köklerimizi ve geleneklerimizi paylaşıyoruz.
But the most important bond is common vision.
Ama her şeyden önemlisi bir ortak vizyonu paylaşıyoruz ve bu bizim ülkelerimiz arasında giderek artan işbirliğini ortaya koymamızı öngörüyor.
It forms a solid foundation for growing cooperation between our countries. Azerbaijan, Pakistan, and Turkey strongly believe in sovereign equality of states.
Azerbaycan, Pakistan ve Türkiye devletler arasında egemenlik temelinde adalete inanıyor.
Our foreign policies are defined not by foreign domination, but rather
Bizim ilkelerimiz, dış politikalarımız herhangi bir şekilde egemenlik tarafından bize dikte ettirilmeyen bizim ulusal çıkarlarımıza bağlı olan dış politikalar.
by our national interests. We condemn aggression and terrorism. We reject discrimination and Islamophobia.
Biz burada şiddeti ve terörizmi kınıyoruz.
We strive for understanding through dialogue.
Ayrımcılık ve İslam düşmanlığını reddediyoruz ve diyalogla bir anlayışa varma konusunda çabalarımızı sürdürüyoruz.
Our regular consultations help develop cooperation lands of Azerbaijan.
Kurtarmış olduğumuz topraklarımızın yeniden inşa edilmesi için bizim projelerimize katılmak için davet etmek istiyorum.
As I said earlier, we were proud to have your strong support when these lands were occupied.
Biz bu işgal altında olan toprakları kurtarırken sizin vermiş olduğunuz destekten gurur duyduk ve bu topraklara hayat getirmek, bu topraklara refah getirmek için sizin katkılarınızı da bekliyor olacağız.
We will be glad to your cooperation to bring lives, to bring these lands back to the life. Thank you again for very well organized.